Evet arkadaşlar, Lbank borsasına Shiba protokolleriniz nasıl aktarılır hızlıca bunu göstereceğim. Ama listeleme öncesinde tamamını aktarmayın çünkü listeleme öncesinde her tokende olduğu gibi komisyonu biraz fazla kesiyor. Listeleme sonrasında aktarırsanız daha az. Bu arada görüyorsunuz Shiba protokolle Go yirminin listeleneceğini üst tarafta gösteriyor. Arkadaşlar benim söylediklerim her zaman çıkıyor. Çıkacak da. Çünkü çok fazla sağlam kaynaklardan bilgi elde ediyorum. Neyse, Lbank borsasına giriş yaptığınız sağ alt tarafta cüzdan diyor. Bak cüzdana basıyorsun. Şurada sol üst tarafta para yatır diyor. Para yatıra basıyorsun. Ben Shiba protokolü eklediğim için daha önce burada çıkıyor. Bak şu üst tarafta, tamam mı? Şuraya S P O yazıyorum. Çıkıyor bak alt tarafta. Buna basıyorsunuz. Hemen buradan B E P yirmi B S C ağını seçiyorsunuz. İster Q R kodu isterseniz şurada cüzdan adresi var. Bunu buradan kopyalıyorsunuz. Hemen MetaMask cüzdanımıza giriş yapalım. MetaMask cüzdanıma giriş yaptım. Şuradan Shiba protokole basıyorum. Burada gönder diyor. Adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Sonraki diyor. Mesela kaç bin adet göndermek istiyorsunuz ama söylediğim gibi hepsini birden göndermeyin çünkü komisyonu listeleme öncesinde yüksek tutuyorlar. Bunu her borsa, her altcoin için yapmak zorunda. Listelendikten sonra aktarma işlemini yaparsanız bu sizin için daha sağlıklı olur. Yine de aktarmak isteyenler aktarsın. Mesela beş bin tane gönderirsen bunun örnek veriyorum beş yüz tanesini altı yüz tanesini kesecek. Ama listeleme sonrası gönderirsen beş bin tane de beş yüz tane değil de atıyorum yüz tane kesecek. Her altcoin'de olduğu gibi. Gelelim son kez ön satışa nasıl katılınır? Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine bastığınız zaman böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Şurada bakın turuncu bir tane buton var, görüyor musunuz? Şurada Buy S P O diyor. Buraya basıyorsunuz. Şuradaki bakın şuradaki presale adresini görüyor musunuz? Bunu buradan C T R L C yapıp kopyalıyorsunuz veya cep telefonunuzdan da basılı tutarak yapabilirsiniz. Kopyala diyorum. Kopyaladım. Bakın presale adresini MetaMask cüzdanıma giriş yaptım. B N B'ye geliyorsunuz, tamam mı? Gönder diyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Mesela bir B N B veya iki B N B veya üç B N B ne kadarlık almak istiyorsanız sonraki butonlara bastığınız zaman kolay bir şekilde ön satışa katılabiliyorsunuz. Arkadaşlar listeleme sonrasında bomba gibi haberleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lbank listelemesinden sonra bir hafta on gün içerisinde üçüncü borsa listeleme haberini duyuracak. Benden söylemesi.